Günaydın. Günaydın. Tünaydın demem gerekiyordu ama yine ben ve yine Yemliha'nın aynasındayım. Kombi yaptım şöyle. Uzun zamandır kot giymiyordum. Bugün yine kot giyesim geldi. Hafif de bir makyaj yaptım. Eyeliner sürdüm çünkü Yemliha çok beğendi ve enişteniz de çok beğendi. O yüzden bugün güne hafif makyaj ve eyelinerla başladım. Sabah kalktık. Gece saat 5 gibi falan yattık Yemliha. Yemliha 4 çeyrek gibi yattı. Ben 5, 5.30 gibi falan yattım. Ondan sonracıma ne oldu? Sabah uyandık. Sabah da tam tersi 10'da uyandım. Normalde hiç böyle şeyler yapmam ama yarın sabah 5'te uçağım var diye şey yapmak istedim. Hani eşitlemek istedim. Gece erken yatayım diye. Şimdi hazırlandık. Yemliha bir yerlere götürecek beni. Valla vapura bindirecek. Bilmiyorum. Havada birazcık böyle yaz havası edasıyla birlikte o şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi hazırım. Çıkacağız. Yemliha'yı bekliyorum. Ondan sonra da direkt çıkış yapıp şey yapacağız. Dünkü videomu bu arada çok sevdiniz. O yüzden bugün part 2'sini de çekmek istedim. Şu çanta niye burada? Part 2'sini de çekmek istedim. Şimdi part 2 olarak da başlıyorum. Öyle yani. Hadi gelin bakalım çıkalım artık. Çünkü çok geç kaldık. Saat 2'ye geliyor. Arkadaşlar Yemliha'nın dün dediği mutluluk konumuna vardınız. Şurası. Neyse o yüzden bir şey <laughs> demeyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben bugün makyajımı ve kendimi çok beğendim. Çok böyle şey oldum. Rahat. Kalacağım Yemliha. Heh, açıldı. Tamam. Biz şimdi metroya geldik. Metro, tren her neyse artık. Ay. Yemliha ile gezintiye çıktık bugün, İstanbul gezisi. Ne güzelmiş metro girişi. Arkadaşlar Yemliha şu an kartı yüklüyor. Şöyle otomatlar varmış. Bursa'daki gibi.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
Çok heyecanlıyım.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Gerçekleşmiş. Üsküdar'a geçiyoruz şimdi biz. Üsküdar mıydı? Üsküdar'a geçiyoruz. Oradan Yemliha vapura binecek. Bana gelmiş diyor ki AVM gezelim. Ben dedim ki Ankara'da olmayan bir şey bir yere gidelim dedim. Deniz yani diyorum. Ha diyor Ankara'da deniz yok değil mi? Coğrafya bilgisi Yemliha'nın ektedir. Bir şey diyeceğim. İstanbul'daki trenlerin kapalı korkuluklarına bakın. Çok şaşırdım biliyor musunuz? Bursa'da yok, Ankara'da da yok. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Çok tuhafıma geldi ya. Şu an İstanbul'da metroda oturma yeri bulduk. Çok heyecanlıyız. Yemliha diyor ki günün en mutlu anı şu. O derece oluyormuş yani. Bir de nereye uzamıştı tren?
Ne? Sultanbeyli. Sultanbeyli'ye tren uzadı. Şu meşhur dün bahsettiğim. O yüzden de şimdi trene bindik. Geçiyoruz. Ay bir şey söyleyeyim. Gerçekten Ankara'dan gelen masum köylü gibiyim şu anda şey. Bu arada trende şey oldu. Yemliha işte Bağlarbaşı diyor. İşte diyor ki Bursa'ya çıkan son nokta. Ben oradan geçeceğim. Bursa'ya gitmek için diyor son nokta. İşte ceviz ağacı diyor. Diyor ki burada bir sokak hep ceviz ağacı. Hep böyle boş boş yaptı. Beni trende çok güldürdü. Şimdi Üsküdar'a geldik. Ay deniz. Gerçekten ben deniz insanıyım ya. Bakın şimdi size göstereceğim. Bir saniye. Resmen deniz özlemişim. Şuradan şöyle genel olarak belli oluyor. Ama trafiğini hiç özlememişim İstanbul'un gerçekten. Şimdi trene bineceğiz. Karaköy'e gideceğiz. Trende... Ay tren yok. Tren değil de vapura bineceğiz. Ne trene bineceğiz? Şimdi vapuru bekliyoruz. Geldi. Bir şey söyleyeyim. Aşırı derecede çok sıra var. Çok kalabalık. Çok fazla kalabalık. Şu an vapur yanaştı. Çok heyecanlıyım.
Beni kucağına oturacak mısın?
Karaköy'e geldik şimdi. Ha burada da varmış. Karaköy'e geldik vapurla. Vapurda hiç çekemedim. Deniz gören masum Ankaralı gibiyim şu an gerçekten ya. Aa, Karaköy'deyiz. Yemliha'yla. Bizim işbirliği yaptığımız otellerin önünden geçiyoruz. Gelmediğime o kadar pişman oldum ki hepsine. Resmen hani işbirliği davetine olan otellere özellikle bundan sonra olan tüm işbirliği oteline geleceğim, net karar yani. Hani belirli olanlara yani. Fransız Geçidi diye bir yerdeyiz. O kadar güzel ki. Yemliha hiç buralara getirmemişti beni. 2 kere falan geldim, 3 kere. Hiçbirine getirmedi. Bugün de habire diyor ki Üsküdar'a gidelim. Dedim hayır. Bugün dedim farklı yerler görmek istiyorum. Şu şeylere bakın. Hiçbiri işbirliği falan değil bu arada bakın. Onu baştan bir anlaşalım. Ama o kadar güzel ki dükkanlar olsun, yapılar olsun, bayıldım şu an gerçekten. Çok çok iyi. Biz şimdi Karaköy'e geldik. Çok güzel bir kafe. Bir şey söyleyeyim, aşırı derece çok beğendim. Her yeri müthiş. Yemliha cookie söyledik. Cookie. Ben Türk kahvesi söyledim. Çünkü Yemlihalara içmedim, dışarıda içeceğim diye. Yemliha da filtre kahve söyledi. Çok ünlü bir TikToker vardı. Şu an onu gördüm. Yabancı zaten. Çok önüme çıkıyordu. Şu an onun çekimlerini yapıyorlar. Yemliha da diyor ki sakın diyor bakma diyor, <laughs> sakın diyor. O yüzden şimdi de geldik. Buradan sonra ne yaparız bilmiyorum. Bir kahvelerimizi içelim bir an önce. Arkadaşlar Yemliha şu an bana filtre kahve denetiyor. İlk defa deniyorum desem yeridir. Yani hiç sevmiyorum şimdi.
Yok. Ben bunu asla içemem yemin yok. Türk kahvesine okey. Biz Türk kahvesinden devam aşkolar. Buradan çıktık ve kiliseye geldik. Meryem Ana Kilisesi'ne. Gerçekten şu, evet, şu dokuya bakar mısınız? Çok hoş duruyor ya. Gerçekten şurada mum yakmış. Biz de yakıp dilek dileyelim. Ay bir şey söyleyeyim mi? Ben İstanbul'un bu sokaklarını aşırı derecede çok sevdim. Bakın şurada Galata çıkıyor. Galata'ya gitmedik. Hem çok yürümem gerekiyor. O yüzden göze alamadım açıkçası. Hem de her geldiğimizde muhakkak gittiğimiz için oraya şu an gitmek istemedik. Şimdi tekrar Üsküdar'a geçiyoruz. Ozi ile görüşeceğiz, buluşacağız. Oradan sonra ne yaparız hiçbir fikrim yok. Ama çok güzel, çok beğendim ben bu tarafı. Gerçekten aşırı derecede çok güzel. Şu an vapura bindik ve Eminönü'ndeyiz. Eminönü'ne gidiyoruz daha doğrusu. Şöyle göstereyim. O kadar güzel ki bakın. Ay şu an var ya, burada Ahmet'in olmasını isterdim gerçekten. Kocam en yakın zamanda senle de gelelim. Araya katarsın. Ses yok sana. Müzik koyarım oraya. Ay şu an o kadar güzel ki bana şu an Kuşadası'na şey yaptı yani böyle anımsattı. Şöyle Eminönü'nde durduk. İnsanlar binecek. Size keşke insanları gösterebilsem şu an. O kadar kalabalık ki. Şöyle göstereyim. Görebildiğiniz <laughs> kadar. Şu anda martı besliyoruz. Aşırı derecede çok güzel. Şuraya bakın. Ve ben çok korkuyorum kuştan. Şu an duraklardayız. Yemla'yla otobüs bekliyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Deniz o kadar sarstı ki beni şu an böyle şeyim. Eve gideyim de uyuyayım modundayım. Uyku modundayım. Bir de gece çok geç yatıp sabah erken kalktığımız için. Otobüs de daha yeni gitmiş. Bu arada İstanbul'da arabayla da çıkmaman gerekiyor. Otobüsle de çıkmaman gerekiyor. Yürüyerek de çıkmaman gerekiyor. Yani her türlü bence çok sorun, sıkıntı. Şimdi ise balık tutmaya gidiyoruz Yemliha'yla. Şu an otobüsten daha yeni indik.
Atma. Ben bakacağım koluma şimdi.
Tamı tamına 40 dakika otobüs sürdü. Kanlıca'ya geldik biz de şimdi balık tutmaya. Hava çok güzel. Hafif de biraz esiyor halbuki. Ve karnımız aşırı derecede çok aç. Şöyle. İçerken Sezen Aksu'nun evini de görmüş bulunduk. Bir şey söyleyeceğim, bu taraflarda hayat var. Bak çok samimi söylüyorum size. Aşırı derecede çok güzel ya. Ve şöyle göstereyim. Yarın gidiyorum ama çok yoruldum bak. Yani gerçekten o kadar yoruldum ki otobüste. Tıklım tıklım. Hani ben şey diyordum, Ankara çok kalabalık oluyor. İşte ne bileyim Bursa çok kalabalık oluyor. Ankara, Bursa hiçbir şeymiş. İstanbul'da var ya. Biz karşıya geçtik değil mi şu an? Biz karşı taraftayız. Avrupa mı oluyordu?
Hayır. Anadolu yakasındayız. Yani gün içinde Avrupa'ya geçtik ama geri döndük.
Anlamadım. Ha.
Anadolu'daymışız. Asla anlamadım. <laughs> Anlamayacağımı da biliyorum. O yüzden şimdi biz de balık tutacağız. Yemek siparişi vereceğiz. Yemeğimizi bugün dışarıda yiyeceğiz. Burada yiyeceğiz. Eğer güzel bir yer bulursak da oraya girip yiyeceğiz. Bilmiyorum o yüzden. Öyle yani. Ama tek bildiğim şu an çok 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 açım.
Hayır, kapatma.
Şimdi oltayı kaldırıyoruz. Vay, 3 tane tuttuk. <laughs> Ay kafama gelmesin. Ben çok korkarım balık ve kuştan. Bakın diğer Ozan'ın tuttukları da şurada şu anda.
Balıklar tutuluyor.
Siparişimiz geldi. Sahile karşı yemek yemedik de demeyiz artık gerçekten. O kadar açım ki şu an. Elim ayağım titredi. Yemekler müthiş kokuyor şu an. Hemen yiyip. Oha, son arkası da mı söyledin? Hı hı. Size yemek videosu çekerdim ama çok açım. Şu an onu görmenizi istemiyorum. O yüzden videoyu kapatıyorum ve sonra devam edeceğim. Biz şimdi çıktık balık tutmaktan. 12 tane falan balık tuttuk. Daha doğrusu Ozi tuttu ama ben bittim gerçekten. O kadar uyku bastırdı ki şu anda. Şimdi artık eve geçiyoruz. Videoyu editleyip atacağım. Evde de Yemliha bana kestane yapacakmış. Sonra da artık bavulumu falan hazırlarım muhtemelen. Onları da zaten görsünüz. Biz şimdi eve geldik. Makyajımızı silip üzerimizi falan değiştirdik. Yemliha sağ olsun çayla kestane, çay suyu, çay demleyip kestane koydu. Bir şey söyleyeyim, biz yok yani. Biz otobüs insanı değilmişiz bugün, bunu bir kere daha anladık Yemliha'yla. Şu an o kadar çok başım ağrıyor ki bavulumu toparladım. Eşyalarımı toparladım. Sabah zaten saat kaçta? 5 gibi falan yola çıkacağız. Bilmiyorum artık, şimdi de kestaneyle çay yiyeceğiz, bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra artık bir kendimi toparlamayı düşünüyorum. Bakın şimdi. 3 kişiye yaptığımız kestaneye bakar mısınız? Yemliha Özgü'ye verdi kessin diye. Şuraya bakın. Hepsini yiyeceğiz şimdi.